Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir kahvaltılık tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı aldım. Kısık ateşte eritiyorum. Eriyen yağın üzerine bir tane lavaş yerleştirdim. Bir tane yumurta tuzla birlikte çırpıyorum. Yumurtayı iyice çırpın. Lezzetlendirmek için de çok az tuz serptim. Çırptığım yumurtayı lavaşın üzerine güzelce yayıyorum. Yumurtanın üzerine dilimlenmiş kaşar peyniri yerleştiriyorum. Eğer isterseniz rendelenmiş kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Bir kase kavurma üzerine döktüm. Şöyle bir yayıyorum. Donan kavurmaları açıyorum kaşıkla. İyice yerleştirdim üzerine. Bir tane dilimlenmiş domates üzerine yerleştiriyorum. Bu tarifi isterseniz sucuk, sosis veya salamla da hazırlayabilirsiniz. Domateslerin üzerine de dilimlenmiş kaşar peyniri yerleştirdim. Üzerine çok az ketçap sıkıyorum. Üzerine bir tane lavaş kapattım. Kapağını kapattım. Altı kızarana kadar pişirdim. Çok çabuk kızarıyor zaten. Çayınız demlenene kadar bu tarifi hazırlayabilirsiniz. O yüzden başından ayrılmayın. Düz bir kapakla çeviriyorum. Tekrar bir tatlı kaşığı kadar yağ kullandım. Çok fazla yağ kullanmayın. Zaten kavurma yağlı, çok yağlı olacaktır. Tekrar tavaya aldım. Diğer tarafını da kızartıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kızardıktan sonra alıyorum. Bakın bu yüzü de çok güzel kızarmış. Dediğim gibi çok çabuk kızarıyor. Ara sıra kontrol edin. Servis tabağına aldım. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Muhteşem olmuş. Dilimliyorum. Bakın iç dokusu çok güzel oldu. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Böyle içinin çok sulu sulu olmasını istemiyorsanız domatesi azaltabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok lezzetli oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.